Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sadece 3 bezeden dışı çıtır çıtır, içi kat kat harika bir tandır böreği tarifi hazırladım. Böreğimiz inanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böreğimi yapmak istediğinizde tüm püf nokta ve detaylarını kaçırmamak için videomu atlamadan sonuna kadar izlemenizi öneririm. Böreğimizin malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Böreğimizin önce iç harcı ve aralarına sürmek için yağını hazırlıyoruz. Uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ alıyorum. Kullandığım çay bardak ölçüm 125 mililitreliktir. Bir tane büyük boy ince doğranmış kuru soğanları sıvı yağın içerisine alıp orta ateşte hafif kavuruyorum. Soğanları kavurduktan sonra tavanın bir kenarına alıyorum. 500 gram kıymayı tavaya alıp karıştırarak yine orta ateşte rengi dönüp suyunu çekene kadar kavuruyorum. Soğanları da arada karıştıralım, yanmasın. Kavrulan kıymayı soğanla karıştırıp üzerine birer çay kaşığı tepeli olacak şekilde tuz ve kırmızı toz biber ekliyorum. Sizler damak tadınıza göre ayarlayın ve hepsini güzelce karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Yufkaların aralarına sürmek için 250 gram tereyağı veya margarini eritiyorum. Ocağımı kapatıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin ekliyorum. Ocaktan alıyorum ve bir kenarda bekletiyoruz. Şimdi böreğimizin hamurunu yoğurmaya geçiyorum. Tandır böreğimizin hamuru için yoğurma kasemizin içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitreliktir. 1 çay kaşığı silme toz maya ekleyip tel çırpıcıyla karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Karışımın içerisine un ekleyeceğim. Ne kadar un kullandığımı hamuru yoğurduktan sonra söyleyeceğim. Önce 5 su bardağı unun yarısını ekliyorum. 1 tepeli tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çırpma telle karıştırıp sonra kalan unun hepsini ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru karıştırmak zorlaştığı için çırpma telini bırakıp elimle hamuru yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurumuz cıvık olduğu için un ilavesi yapacağım. 1 su bardağı daha unu hamuru yoğurdukça eli yapışmayan kıvama gelene kadar yavaş yavaş ekliyorum. Hamur ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olacak. Hamuru 4-5 dakika ortalama yoğurdum ve bu kıvama gelene kadar toplamda 6 su bardağı un kullanmış oldum. Un miktarı un markası ve kalitesine göre az da olsa değişkenlik gösterir. Mutlaka birkaç aşamada kontrollü ekliyoruz. Hamuru biraz da tezgaha yoğurmak için hafif un serpelim ve tezgaha alıp katlama ve yumruklama yöntemiyle güzelce yoğuralım. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa hamuru açarken daha kolay olacaktır. Hamurun kıvamı da yumuşak ve parlak güzel bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi güzelce hamurumuzu yoğurduk. Kesinlikle mayalandırma yapmıyoruz. Toparladığım hamuru bir hamur kartıyla 3 eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm hamur parçalarını yuvarlayıp beze yapıyorum. Yapmış olduğum bezeleri un serptiğim bir tepsiye alıp üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Yaklaşık bir 5 dakika dinlendirip yaptığım bezeden bir tane tezgaha aldım. Bezenin altına ve üzerine un serpiyorum. Oklava ile açabildiğimiz kadar açıyoruz. Ara ara hafif un serperek yufka büyüklüğüne getiriyoruz. Üzerine erittiğimiz tahinli yağdan her tarafına gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla gezdiriyorum. Bir fırça ile de yufkanın her tarafına sürüyorum. Kenarlardan hamuru esnetip iki kenarları ortaya katlıyorum. Katladığım kısımlara da biraz yağ sürüyorum. Tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Uzunca bir şerit yapıyoruz. Tekrar üzerine yağ sürüyorum.
Ve uzunca şeridimizi 3'e katlayıp kare formunu veriyorum. Ardından un serptiğim tepsiye alıp üzerini bir poşetle örtüyorum. Yağın donması için hamuru buzdolabına kaldırıyorum. Sonra diğer bezelere de aynı işlemi uyguluyoruz. Ve 3 tane bezemizin hepsini bu şekilde hazırladım. Tepsiye yerleştirip 10 dakika donması için buzdolabının alt bölümünde bekletiyorum. Hamuru açma işlemine geçmeden önce tepsiye yağ sürüyorum. Üzerine biraz un serpiyorum. Siz isterseniz tepsiye yağ sürmeyip yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Tepsimizi de bir kenara aldık ve hamurumuzu açma kısmına geçiyorum. Buzdolabından tepsiyi çıkarıyorum. Hamurlar gördüğünüz gibi donmuş. İlk yağ donan hamuru hafif un serptiğim tezgahın üzerine alıyorum. Diğer yağlı hamurları buzdolabının alt bölümünde bekletiyorum ki hamurun yağları yumuşamasın. Oklava veya merdane ile yağlı hamurumuzu tepsi büyüklüğünde dikdörtgen şeklinde açıyorum. Böreğimiz için dikdörtgen büyük boy fırın tepsisi kullanıyorum. Tepsi büyüklüğünde açtığım yağlı hamuru tepsinin içerisine düzgünce yerleştiriyorum. Üzerine hazırladığım kıymalı harcı ikiye ayırdım. Harcımızın katlarda orantılı olması için. Sonra hamurun üzerine ilk harcımızı yerleştiriyorum. Her tarafına kıymalı harcı güzelce yaydım. Ve ilk katımız tamam. Sonra ikinci katımız için ikinci yağlı hamuru tezgaha hafif un serpiyorum ve hamurumuzu alıyorum. Hamurumuzu tepsi büyüklüğünde güzelce açıyorum. Sonra tepsiye yerleştirip kalan kıymalı harcı üzerine her tarafına orantılı olacak şekilde yerleştirdim. Böreğimizin ikinci katı da tamam. Sonra üçüncü son katına geliyoruz. Üçüncü son hamuru da aynı şekilde açtım.
Böreğimizin son katını da yerleştirdim. Böreğin kenarları muntazam olması için hamur kartıyla bu şekilde hamurun kenarlarını içe yerleştiriyorum. Üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Bir tane yumurta sarısına 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde karışımı sürerseniz böreğin üzeri daha çıtır oluyor. İsterseniz bir tane çırptığınız yumurtayı da sürebilirsiniz. Yumurtasını da sürdükten sonra dilimleme kısmına geçiyorum. Dilimlerin eşit büyüklükte olması için mutfakta kullanmak için aldığım cetvelle bu şekilde dilimlere ayırdım. Gördüğünüz gibi böreğimizin dilimleri eşit büyüklükte görünüyor. Üzerini süslemek için susam ve çörek otu serpiyorum. Tandır böreğimiz fırına vermek için hazır. Önceden ısınan 180 derece alt üst ayar fırına veriyorum. Altı ve üzeri kızarana kadar ortalama 35-40 dakika kontrollü pişiriyorum. Süreye takılmıyoruz. Her fırın farklı sürede pişirir. Pişirme süreleri kendi fırınınıza göre ayarlayın. Altı ve üzeri nar gibi kızarıp pişen böreğimizi fırından çıkarıyorum. İlk sıcağı geçince bir bıçakla tekrar dilimlediğim yerlerden tekrar kesiyorum ve doku testine geçiyorum. Böreğimizin çıtır sesini duydunuz. Ara katlarını da gördüğünüz gibi kat kat oldu. Böreğimizin üzeri çıtır, araları kat kat. Malzeme koyduğumuz kısımlar yumuşak ve dokusu nemli oluyor. Tadı da inanılmaz güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenlerin çok beğendiği Kayseri ilimize ait yöresel bir lezzet olan tandır böreği tarifim tam ölçülü ve tam kıvamında oluyor. Böreğimizden bir tane servis tabağına aldım. Kesip iç dokusunu da görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi sadece 3 bezeden yaptığım dışı çıtır çıtır, içi kat kat böreğimiz efsane oldu. Çay saatlerine, kahvaltı sofralarına, yemek yanlarına yakışan bu nefis börek tarifimi kesinlikle denemenizi öneriyorum.
Dilerseniz iç malzemesini peynirli ya da patatesli yapabilirsiniz ya da arzu ettiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Orijinalinde kıymalı ve peynirli olarak yapılıyor. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.